Biz dört kardeşiz. Ben Neslihan. Kardeşlerimin adı Ali, Aslıhan ve Oğuzhan. SOS'e geldiğimizde ben 10 yaşındaydım. Ali 8, Aslıhan ise 2. Oğuzhan 8 aylıktı henüz.
Sosyal hizmet uzmanı bizi SOS'e getirdiğinde önce köyü gezdik. Ardından yaşayacağımız eve ve odalarımıza gittik. Kendime ait bir odam ve eşyalarım oldu. Bu hissi ilk kez tattım.
Burası bizim artık yeni evimiz olmuştu. Annemin deyimiyle de sıcak yuvamız. Kimsenin yaşamaydan bilemeyeceği deneyimlerle geçti bizim hayatımız. Okullarımızda anne ve babaları tarafından çocuklar alındığında biraz içimiz buruk olurdu. Ama SOS'teki annem ve SOS'teki ortamımız sayesinde bunları atlattık.
İlgi duyduğumuz her aktiviteye katılabildik. Sportif, kültürel, eğitsel, ne varsa.
O dönemki jimnastik öğretmenim kurumumda bana destek veriyor, öğrencilerime jimnastik yaptırıyor.
Yeni yılda ailece oyunlar oynardık. Annemin de doğum günü olduğu için mutlaka pastamız da olurdu. Mumları üflerdik, annemin doğum gününü kutlardık. Çok ama çok mutlu bir çocukluk ve gençlik yaşadık.
Büyüdüm ve yeni ailemin verdiği destekle Pamukkale Üniversitesi'ni bitirdim. Adaya geri döndüm, birkaç işte çalıştım, evlendim ve yerleştiğimiz köyde bir iş ortağımla kendi kreşimizi açtık.
SOS bizim için hep sevgi dolu bir yuva oldu ve hep de öyle kalacak.